Hangi akraba ne işe yarıyor? Başlıyoruz. Hala, genellikle dedikodu bağımlısı olup akrabalar arasında sürekli sorun çıkaran bir tarza sahiptir. Amca, mal paylaşımı konusunda sürekli sorun çıkaran ve aileyi genelde iflasa sürükleyen bir varlıktır. Kayınço, genelde kabus gibidir. Kız kardeşini size verdi diye tipik tavırlara sahip gereksiz bir akrabadır. Enişte, sırf enişte olması bile sinir bozmaya yeterli bir sebep. Aileye sonradan dahil olup her boka burnunu sokan bu varlıkların mutlaka bir doblosu vardır. Bacanak, hiçbir kan bağı olmadığı halde sürekli ailenin içinde olup kurnazlıklar peşinde olan bir varlık. Baldız, ismi bile sinir bozucu olup ablayı enişteye karşı sürekli dolduran şahsiyet. Dayı, genelde işsiz ve hovarda olur, ablasının evine çöker, para ister ve sürekli borçları vardır. Görümce, tam bir sorun kaynağıdır. Gelinin her şeyine burnunu sokan, evde kalmayı hak eden tiplerdir. Kaynana, iyisi anneden öte, kötüsü ise şeytanla yarışan bir akraba türüdür. Elti, sürekli rekabet halindedir. İki eltinin savaşı tüm aileyi, hatta tüm sülaleyi sarsacak güce sahiptir. Kuzen, arkadaş gibi görünüp aslında devamlı sizinle sidik yarışı halinde.
Likey.